Türkiye bugün dev bir projeyi Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun ağzından öğrendi demiştik, açılışta söyledik. Proje bir anlamda İstanbul'un yeni çılgın projesi olarak da adlandırılıyor. İstanbul Boğazı'na üçüncü bir tüp geçiş inşa edilecek. Hemen haritamıza dönelim. Haritada daha öncekileri ve şu anda hala inşaat aşamasındakileri göreceksiniz. Asma köprüleri biliyorsunuz zaten, birinci, ikinci ve üçüncü köprü inşaat aşamasında. Bir tüp geçit var, e, Avrasya Tüneli ki burada e, şu anda halen o da inşa aşamasında ve e, şu anda otomobiller geçecek. Onun için çalışma yapılıyor. Diğerinde, diğer tüp geçitte ise raylı sistemi, ona da Marmaray diyoruz. Ve üçüncü tüp geçitten bahsedeceğiz. O da işte buraya yapılacak ki bu üçüncü tüp geçitte her iki sistem de olacak. Yani mesela kara için söyleyelim. Kara ulaşımında Ümraniye'den girilecek, Hasdal'dan çıkılacak. Tüp geçidin içinde ayrıca hemen yanda animasyonu da göreceksiniz. İşte bu şekilde olacak. Aynı zamanda raylı sistem de olacak. Yani bu projede hem otomobiller hem de raylı sistem geliyor aynı anda.
Büyük İstanbul Tüneli projesi, bu bütüncül projeyle şimdi İstanbul'daki dokuz raylı sistem birbiriyle irtibatlanıyor. İstanbul'daki bütün ana akslar birbirine bağlanıyor.
Başbakan Ahmet Davutoğlu İstanbul'un mega projesini işte bu sözlerle duyurdu. Heyecan büyüktü. Çünkü İstanbul Kongre Merkezi'nde binlerce kişinin katılımıyla açıklanan proje dünyada bir ilk.
İstanbullular trafik çilesini çok çektiler. Bu projeyle birlikte zaman tasarrufu en iyi şekilde değerlendirilecek.
altı buçuk kilometre uzunluğundaki üç katlı tünelin başlangıç noktası Zincirlikuyu'yla birinci Levent arası. Yeni tüp geçit Fatih Sultan Mehmet'le Boğaziçi Köprüsü arasından denizin metrelerce altından geçecek. Boğaz'ın yüz on metre altına inşa edilecek tüp geçit üç katlı olacak. Bu da dünyada bir ilk. İki katı karayoluna, bir katı da raylı sisteme ayrılacak.
Üç kat, iki karayolu, bir metro e, yoluyla Boğaz'ın altından geçip altı buçuk kilometrelik bu tünel Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin işaret fişeği de olacak. Güvenliği en ince detayına kadar düşünülmüş olan bir projeden bahsediyoruz. Tünel içinde yangın algılama ve söndürme sistemleri olacak. Kameralar tarafından izlenecek. Herhangi bir tehlikede güvenlik sistemi devreye girecek.
Tünelin raylı sistemi yani hızlı metro, metrobüs hattı boyunca yolcu taşıyacak. İlk durağı Bakırköy. Raylı sistem Bakırköy İncirli'den başlayacak ve güzergahta toplam on dört durak var.
Gayrettepe durağından yolcu aldıktan hemen sonra Boğaz'ın metrelerce altından Anadolu yakasına ulaşacak. Anadolu yakasındaki ilk durak Altunizade. Altunizade'den sonra yine yerin altından Ünalan'a gidecek ve Ünalan'dan sonra hat Söğütlüçeşme'de sona erecek.
Hızlı metro her gün bir buçuk milyon yolcuyu üstündeki on dört istasyona ulaştıracak. İncirli Söğütlü Çeşme arasındaki mesafe kırk dakikaya inecek.
İstanbul'a her şey değer. İstanbul'a bütün mega projeler değer.
Tünelle birlikte İstanbul'daki dokuz aktif raylı sistemde birbiriyle entegre olacak. Tünelin günde altı buçuk milyonun üzerinde yolcu taşıması öngörülüyor. Tabii ulaşım süreleri de yarı yarıya kısalacak. Tüp geçişte iki şeritli karayolu için bağlantı noktası ise Hasdal. Yeni tüp projesiyle birlikte artık sürücülerin köprüden geçmesine gerek kalmayacak. Mesela Hasdal'dan aracına binen bir sürücü sadece on dört dakikada tüp geçidi kullanarak Ümraniye'ye ulaşabilecek. İstanbul'un mega projesi iki bin yirmi yılında bitecek. Böylece üçüncü Havalimanı, üçüncü Köprü ve Kanal İstanbul başta olmak üzere dünyanın imrendiği bütün özel projeler entegre şekilde ulaşımda hizmet verecek.
seksen yılda elli kilometre tünel yapmışken son on iki yılda iki yüz kilometre tünel inşa ettik.